Tarzınızı konuşturacağınız hem de çok uygun bir fiyattan alacağınız şahane bir pançomuz geldi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Triko pançon böyle püskül detaylarıyla devam ediyor. Yumuşacık trikosu yumoş ayarında ellediğinizde anlayacaksınız. Hani bunu böyle dikmeye kalksak ipliklerini alamayız bu fiyata. O kadar uygun bir fiyattan geldi. Bir de bakın görüyorsunuz sadece kafadan geçiriliyor. Yani beden seçmez, yaş seçmez, herkese yakışma garantili. otuz sekiz bedene de olur, elli bedene de olur. Çok çok geniş bir beden aralığı var. Bakın şöyle arkadan duruşunu da göstereyim. Omuzdan itibaren şu püsküllerin ucuna kadar boyu seksen altı santim, çok şık duruyor. Bunu böyle ev oturmalarında, iş yerinizde üzerinize atabilirsiniz. Dışarıda, evde her şekilde kombinleyebilirsiniz. Bir de ben böyle modelini göstersin diye tight'la boş giydim. İsterseniz bunu böyle gömleklerin üstüne, balıkçıların üstüne, tamamen tarzınıza kalmış. Dediğim gibi bedeni yok. Bedensiz bir ürün. Standart beden olarak geçiyor. Bakın rahatlığını, genişliğini görüyorsunuz. Kim giyerse ona göre olacak. otuz sekiz ile elli beden arası herkes tercih edebilir.